Tüketmek için değil, dönüştürmek için bir araya geldiler. İsrafla mücadele iyilikle buluştu. Toplumsal Gelişim Merkezi Eğitim ve Sosyal Dayanışma Derneği öncülüğünde düzenlenen Artsın Eksilmesin Dönüşüm Pazarı bu yıl nar temasıyla kapılarını açtı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da açılışa katılarak projeye destek verdi. Narın tarih boyunca birlik, bereket ve çoğalmayı simgelediğine dikkat çekildi. Program kapsamında sembolik bir tören de düzenlendi. Emine Erdoğan iyiliğin nesilden nesile aktarılmasını temsilen nar fidesi dikti. Fidan dikiminin ardından TOGEMDER Mütevelli Heyeti üyeleri ve programa katılan sanatçılarla hatıra fotoğrafı çektirdi. Açılışın ardından Emine Erdoğan dönüşüm pazarı alanını gezdi. Mobilyadan giyime, ayakkabıdan aksesuara, ev eşyasından elektronik ürünlere kadar markalar tarafından bağışlanan ürünlerin yer aldığı standları tek tek ziyaret etti. Erdoğan alışveriş yaparak elde edilecek gelirin ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasına destek verdi. Pazarda derneğin mefruşat, giyim ve yemek atölyelerinde üretilen ürünler de vardı. Onarılan mobilyalar, yeniden dikilen giysiler, sıfır atık odaklı tasarımlar ve ikinci el eşyayla sürdürülebilir yaşam farkındalığı ön plana çıkarıldı. Etkinlikte Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu da yer aldı. Hacıosmanoğlu, pazarda satışa sunulan formaların bulunduğu standta Emine Erdoğan'a isminin yazılı olduğu imzalı milli takım formasını hediye etti. Açılışa Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un eşi Pervin Ersoy, TOGEMDER Yönetim Kurulu Başkanı Mihrimah Belma Sekman, mütevelli heyeti üyeleriyle sanat, medya ve iş dünyasından çok sayıda davetli katıldı.